MV Agusta'nın çıkaracağım çıkaracağım deyip çıkarmadığı motor bu da. Sonunda çıkmış. 500'lüğünü iptal etmişlerdi. 900'lüğü ya da 950'liği gelmiş. Sele oldukça aşağıda. Buradan baktığımızda biraz Ducati V4'e ya da V2'ye oturuyormuşum gibi bir his geldi. Ground clearance arazi motorlarına göre alçak ama hiç alçak değil. Önden bayağı geniş gözüküyor. Böyle bir Africa Twin Adventure Sport kadar geniş gözüküyor bence. Süspansiyon mesafeleri Afrikalar kadar yüksek değil gördüğüm kadarıyla. Yol odaklı bir motor daha çok. Ama araziye de girer mi girer. Ama daha çok yani şu güzelliği, şu motoru görüp arazide haldır huldur gitmek yerine araziye de girebilecek bir motorla seyahat edebilmek isteyenler alacaktır. Ducati değil de bunu kullanayım diyenler alacaktır. Oldukça beğendim. Ben de bir üzerine oturup deneyeceğim birazdan. Gördüğünüz gibi içine gömülü bir sürüş pozisyonu var. Eller rahat.
Hanno fatto anche una bella strumentazione.
Tabii MV Agusta Türkiye'de niş bir marka. Yani ne kadar satılır bilemiyorum. Ama meraklısı vardır. Şöyle bir deneyeyim. Epey rahat bir oturuş pozisyonu. Teker çok önde değil. Daha KTM'ye yakın gibi. Debriyaj bayağı sert. Tam bir Ducati ya. Tam Ducati gibi hissediyorum. Düğmeler falan kaliteli. Şöyle güzel bir kokpit var. Gidon yükseltme var gibi, yüksek gidon. Bayağı beğendim.